Sana enflasyon üzerine bu kez daha genel perspektifte konuşmaya çalışacağız. Eski I M F ekonomisti, Bilkent Üniversitesi yarı zamanlı öğretim üyesi Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Açıl Bey.
Şimdi özellikle tabii rakamlara baktığımız zaman çok ciddi yerlere geldi enflasyon. elli beşlere doğru yaklaşan bir yıllık enflasyonumuz var. Çekirdek enflasyona baktığımız zaman kırk yedilere kadar gelmiş bir B endeksinden bahsediyoruz. Hemen hemen tüm kalemlerde iletişim haricinde oldukça kuvvetli bir fiyatlama davranışı bozulması, çok ciddi bir maliyet yansıtılması olduğunu takip ediyoruz. Üretici enflasyonunda üç haneye geldik. yüzde yüz beşe kadar çıkmış durumdayız. Öncelikle bu enflasyonda zirveyi nerelerde görme potansiyeli barınır? Bir bunu sormak isterim size.
Merhabalar öncelikle, teşekkür ediyorum görüşlerime yer verdiğiniz için. Ee, şu anda açıkçası enflasyonda nereye görürüz? Ee, Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki gerçekleşecek e, sürece bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakacak olursanız aslında enflasyon hem küreselde hem de yerelde yüksek seyrederken üzerine hem gıda enflasyonu hem enerji fiyatlarının yüksek seyrettiği seviyelerde bir de tabii ki e, dünyanın tahıl ambarı ve en büyük ikinci petrol rezervlerine sahip olan Rusya'ya ciddi yaptırımlar gelmiş oldu. Bu yaptırımlarla beraber bugün biz Brent petrol fiyatlarının yüz on beş dolarlara yükseldiğini gördük. Yine benzer şekilde buğdayda, ayçiçek fiyatlarına çok ciddi zıplamalar var. Yani işin özeti şu andaki bütün tahminler, bu bireysel ya da e, küresel tarafta ya da işte uluslararası finansal ulus, e, kuruluşların yaptığı bütün e, fiyatlama davranışlarının şu aşamada Rusya'ya yapılan yaptırımların Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın ne kadar süreceğiyle birebir ilintili olacak. E, bizim e, fiyatta, fiyatlama davranışlarında aşağı doğru çekilmeyi e, açıkçası bu sürece bağlı olarak e, göreceğimizi, izleyeceğimizi düşünüyorum.
Buradan sonraki aşamada özellikle üfeden tüfeğe geçişkenliği de bir parça sormak isterim. Çünkü üretici enflasyonun içerisinde tabii belli başlı kalemler var. Buralarda belki hiç akla hayale sığmayacak yerlere gelindi. İşte elektrik tarafına baktığımız zaman yüzde iki yüzlerin üzerine çıktı. Ham petrol ve gaz yüzde iki yüz on üçlere çıktı. Ana metal sanayine baktığımız zaman yüzde yüz kırk dörtler civarında bir maliyet artışı var. Bunlar ister istemez bir noktadan sonra öbür tarafa yansıyacak. Üretici enflasyondan tüketici enflasyonuna geçişi izleyeceğiz. Daha önceki yıllardaki geçişkenlikle yüksek enflasyon dönemindeki geçişkenlik arasında nasıl bir fark, nasıl bir yükseliş söz konusu ve bununla ilgili görüşünüzü de almak isterim açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, tabii ki yüksek enflasyon dönemlerindeki geçişkenlikle e, olan süreçler arasındaki geçişkenlik arasında fark var. E, şu aşamada aslında sadece e, fiyatlama davranışlarının üfeden tüfeğe geçişinin yanı sıra bir de aynı zamanda kur da bizim üzerimizde e, ikinci bir risk faktörü olacak gibi görünüyor. Her ne kadar e, Rus rublesine gelen e, fiyatlama davranışı T L'ye göre daha çok daha yüksek olmuş olsa da şu anda tabii ki e, Türk lirasında kur korumalı mevduat e, hesaplarıyla birlikte e, bir nevi kuru baskılama süreci var gibi duruyor. Ama tabii şu anda da baktığımızda dolar T L kuru şu anda on dört on beş civarlarına çıkmış durumda. Yani şuna gelmek istiyorum. Eğer kur tarafında da ciddi bir zıplama olursa burada bir panik fiyatlama, panik ataklar e, ve tabii ki fiyatlama davranışlarının geçişkenliği konusunda çok ciddi sıkıntılar olabilir. E, şu aşamada bizlerin de gözlemlediği piyasalar bunu nasıl yorumlayacak, e, kur üzerindeki baskı nasıl gidecek, enerji fiyatlamaları başta olmak üzere gıda fiyatlamaları nasıl davranacak? E, buna göre panik fiyatlamalar olacak mı yoksa belli bir süre sonra durumu olacak mı? Çünkü panik fiyatlamalarla birlikte üretici fiyatlarının da tüketici fiyatlarının geçişkenliğinin daha hızlı olacağını düşünüyorum.
Burada negatif faiz, negatif reel faiz tablosunu da bir parça sorgulamakta fayda var zannediyorum. Çünkü hakikaten başka bir yere geldik. on dört politika faizi, elli dört bir şekilde hani kırk puanlık negatif reel faiz. E, mevduat yatırımcısı açısından da tasarruf davranış biçimi açısından da oldukça zorlayıcı, yatırım iklimi açısından da oldukça zorlayıcı bir tablo var. Bu tablo nasıl şekillenebilir bundan sonrası için bir de bunu sormak isterim size. Hani tasarruf davranışında ve o tasarrufun yöneliş biçiminde bir farklılaşma olacaksa bir yerden sonra bu daha önce yüksek enflasyon ya da negatif getiri dönemlerinde gördüğümüz gibi mala dönüş, bir miktar daha menkul ya da gayrimenkul tarafında e, enflasyon farkını kapatma çabası buralara doğru yönelebilir mi?
Ee, haklısınız. Aslında bizim e, tüketici enflasyonları tarafına baktığımızda da en yüksek artışı gösteren yıllık bazdaki ikinci kalem aslında ev eşyaları olmuş oldu. Sizin de söylediğiniz gibi faiz oranlarının enflasyonun altında kaldığı bir dönemde tüketicilerin e, tasarruflarını mevduat tarafında değerlendirme eğilimleri daha düşük oluyor. Burada ya biraz önce söylediğiniz gibi e, emlak, e, gayrimenkul gibi alanlarda e, parasının değerini koruma e, amacı güdüyor e, hane halkı ya da tüketim davranışı artıyor. Örneğin e, işte yazın evlenmeyi bekleyen e, işte gençler e, fiyatların daha da artmasını bekleyerek e, işte mobilya vesaire gibi e, harcamalarını öne çekmiş oluyor.
Ama tabii bu öne çekilen, özellikle fiyatların daha da artacağına ilişkin endişelerle birlikte öne çekilen ya da e, farklı üreticilerin de tabii ki şu anda üretim kanalında da öne çeken e, talebiyle beraber enflasyon üzerindeki etki de daha da ivmelenmiş oluyor. Yani açıkçası şu anda re-, reel faiz oranlarının bu kadar yüksek seyretmesi her ne kadar kur korumalı mevduatla beraber dövize kaçışı bir nebze önlenmeye çalışılsa da enflasyonun aşağı çekilmesi konusunda oldukça olumsuz e, gerçekleştiğini görüyoruz.
Yıl sonu için enflasyon beklentisi nerelerde şekillenebilir?
Şimdi aslında ben yine yılın e, konuşmanın başında söylediğim noktaya yeniden geleceğim. Bütün bu süreç aslında Rusya ve Ukrayna arasındaki gelişmelerle birebir ilintili olacak. E, Şu anda eskalasyonun daha da devam etmesi, Rusya'ya uygulanan bütün bu yaptırımların devamı enerji fiyatları başta olmak üzere gıda fiyatları üzerinde çok ciddi baskılar yapacak ki küresel tedarik zinciri üzerinde de bu çok ciddi derecede baskıya maruz kalacaktır. Yani aslında şu anda bu sürecin bir Türkiye'deki finansal e, riskleri nasıl etkilediği, burada tabii ki kurun hangi seviyelerde kaldığı, iki enerji fiyatları, işte e, buğday, ayçiçek gibi temel gıda maddelerindeki etkileşim nereye gelecek? Bunlar tamamen yıl sonundaki e, enflasyon beklentileri üzerine birebir yansıyacaktır. Her ne kadar bizim e, enflasyon beklentilerimiz şu anda yıl sonunda yüzde otuz beş kırklı civarlarda olacak olsa da bütün bu süreç aslında jeopolitik risklerle birebir ilintili olacaktır.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam aktardığınız kıymetli görüşler ve değerlendirmeler için size. Böyle.